Herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi gitar kursuma götürüyorum. Kursta bir günüm nasıl geçiyor bunu göstereceğim. Çaldığımız şarkıları, dersin işleyişini vesaire göstermek istedim size. Evden çıkarken hava o kadar yağmurlu ve kapalıydı ki birazcık kalın giyindim. Ceket falan aldım ama şu an oldukça güneşli. Gözümü zor açıyorum ama sizin beni gördüğünüzü umuyorum. Böyle yaklaştım sayılır. Umarım beğenirsiniz videoyu. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, hocam Engin Güzel'le birlikteyiz. Derse başlayacağız. Evet. <laughs>
Ne yaptık en son?
En son daha mutlu olamam çaldım.
Ama More Than Words.
Aa, evet. Evet. Ama ben onu unuttum. Çıktıyı almadığımız için. Sonra da WhatsApp'ta mesajda okumadım.
Ha, isteyelim. İsteyelim bu çıktı ya. Bunda normalde şey durum var. Şimdi bazı şarkılar akor kaydırarak yapılıyor. Hani transpoze gibi düşün. O transpozeyi sen şeyle yapıyorsun. Akor değiştirerek yapıyorsun. Yani değişik bir sürü şekli var.
Ha,
Amacı ne? Çaldığın bir pozisyon var, tamam mı hani? Mesela şimdi bu şarkıyı buradan yürütmen gerekiyor. Yani bu birinci pozisyon akorlarla beraber yürütmen lazım. O nedenle bu birinci pozisyon akorların yerlerini bozmadan başka bir tondan çalman gerekiyor. Mesela bu mi'ye göre. Yani en üstte tel mi'ye göre, alt tel işte la'ya göre akortlu falan diye aşağı doğru gidiyor yani.
hı hı.
Bunu bir ton, bir yarım ton aslında. Bir pesi çekmiş oluyorsun. Akordu değiştirip aynı pozisyondan çalmaya devam ediyorsun. Yani biz burada aynı şarkıyı mesela sol ile başlıyor. Pozisyon, akordu değiştirdiğinde bu fa diyezden çalmış gibi olacak. Ton tabii ki değişecek. Bu ton olmayacak. Bazı şarkılarda, yani eski şarkılarda, eski kayıtlarda özellikle çok fazla yaparlarmış. Hani söyleyen kişinin ses tonu, işte hem o titreşim, hani o frekanslar şey olmasın, kaybolmasın. Çünkü bu böyle basınca fa diyez daha tatlı bir tonmuş gibi geliyor. Ya da işte fa diyezden söylüyor. Şimdi bu sıralamayı çalarken müziğin üzerine çalalım. Bakalım tonda nasıl farklılık var. Anladın mı?
Çok daha tiz geliyor.
Bu farklı, bu farklı tonlar şu an. Ama ben bu akordu şöyle yaparsam, ver bana şimdi akordu. Şimdi bu tellerin hepsinin akordunu değiştireceğim. Düzeltelim bunları tekrar. Evet, şimdi bakalım.
Birazcık sileyim şurası.
Teşekkür ederim.
Götürüyor.
Anladın mı? Şimdi ikisi de aynı tonda.
Hı hı.
Amacı bu. Burada.
La.
Burada. Yani burada solü alırken ilkinde solü basıyorsun.
Hı hı.
Serçe parmağınla. Sonra mi var. Yani şöyle. Şimdi oradaki akor takibini yap bir.
Tamam.
Bastığın akorları tane tane <clears throat> ya da ben basayım. Buradan hangi akorları bastığımı söyleyeyim sana. Sol, geçiş yaptım si ile. Do A 7 9, La 7,
Hı hı.
Do, Re. Sonra başa dön.
Tekrar.
Do, Re. Do da Re'de de.
Arkadaşlar burada araya giriyorum. Zaten küçüklükten beri hayalimdi gitar çalmak ama türlü fırsatını bulamamıştım. Onun için çalamamıştım. Ancak bu Ekim ayında başladım gitar çalmaya. Kursa gitmeye işte. Yani o günden beri gidiyorum, geliyorum, öğreniyorum.
Burada şundan itibaren şurasıyla şuraya kadar bir bölüm daha oluşuyor. Ayrı kendine yürüyen, kendine has.
Ondan sonrası yine başlıyor.
Sonra başa dönüyor. Bu sistem bu.
Tamam.
Yani şurayı tamamladım mı? Şu iki ayrı bölümü tamamladım mı?
Hı hı.
Zaten diğerlerinde de aynı sistemi yürütüyorsun. Şimdi buna parça parça gitmemiz gerekiyor o yüzden. Şimdi bu sistemi götürüyoruz.
Mi geliyor oradan.
Mi'nin geldiği yer geliyor. Tamam mı? Şimdi bunları bir toparlayalım. Buraya kadar alacağız dedik ya. Nasıl olacaklar bakalım şimdi.
<clears throat> Tamam.
Sen de istersen oradan da bak. Ya da yakınlaştır. Yakınlaştırabiliyorsan.
Gözünün önünde olsun. Genelde hani şeyleri zaten akorları hani internette yazanlar senin benim gibi insanlar olduğu için şey yani hata olma ihtimali burada da hata olma ihtimali yüksek ama şu an en güvenilebilir kaynaklardan bir tanesine bakıyoruz yani.
Tamam.
<clears throat> Tekrar şimdi gidelim. Normal turu Do, Re, şimdi mi'ye döneceğiz. Tamam mı? Buraya girdik. Diye gitmesi lazım. Burası karışık olacak.
Birazcık öyle.
Burada ritmi esas şunu alacaksın. Tamam, ritmin bu aslında. Yani başından beri olan ritmin bu. Sadece geçiş yaparken farklı yerlere nüansla verdiğimiz için ek vuruşlar yapıyoruz. Ama sonra ne geliyor? Tekrar buraya geçiyor.
En baş.
Burada tek vuruyor. Sonra chords'a geliyor. Yani şarkının neresi verse, neresi intro, neresi chorus olduğu pek anlaşılmıyor. Baktığın zaman yani şarkıyı ilk böyle hani ilk defa dinleyen biri olarak. Ama tabii ki ayırmışlar. Hani bir düzen var <laughs> orada. Ritim bu yani.
Hı hı.
Bunu hep tempo bir tak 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 böyle gidiyor.
Birazcık öyle. Çok fazla nota var.
Ben de ilk şarkıyı, yani şarkıyı çok seviyorum ben mesela. Hep dinliyordum. İşte aa bu şarkıyı nasıl çalarım acaba falan. İşte tabii hani ilk dinlediğim zamanlarda çok böyle internetten, hani çok değil hiç yok yani. İnternetten şarkıyı akorlarını indireyim ya da kimden görebilirim ya da tek başıma çalmaya çalışayım diye baktığın zamanlarda çok karışık geliyordu hakikaten. Birinden görmen gerekiyor yani yardım alman gerekiyor. Şimdi internetten akorları bulabiliyorsun.
Evet.
Burada hatta şey de var. Hani bilgisayar şeyden bakıyoruz ya.
Hı hı.
Akorların üzerine istersen bakabilirsin. Baştan başla.
Yoksa şu şey mi?
Introyu kaç kere çalacaksın bakalım. Evet, aynen buraya yaptım.
Tamam.
Şimdi verse'ü çaldığımızı düşünelim. Introyu boş ver. Verse'tan başladın. Sol. La.
Evet.
Sonra?
Aynısı. Do, re. Şeydeki intronun aynısını yürüyorsun şu an.
Ha, tamam.
Nereye kadar yürüyorsun? 1, 2, çat, çat. Tekrar başa döndün. İkinci tur döndüğünde sonda mi'yi basacaksın. Anladın mı?
Re'den sonra.
Yani şöyle. Döndün bir tur. Verse'de. Tekrar başa döndün. Heh, şimdi burada mi'ye geçiyorsun.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Buradan alın mi ve buradaki mi'ye kadar akoru yürü. Şimdi bunu bir yapalım. Tamam mı? Baştan verse'dan başla. Bu buraya kadar, bu sondaki mi'ye kadar götürelim bir. La evet, do, re. Başa döndün. La, D, do, re. Şimdi mi'desin. Mi'ye geçtiğin zaman mi'den bas alman lazım.
Üstten mi?
Tabii mi'ye geçiyorsun artık. Mi'nin bası bu. Ta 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 ta. 4 zamanı. Ta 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 ta. La'ya geçtiğinde la'dan bas alıyorsun.
Evet böyle. Gitarda bir günüm nasıl geçiyordu bunu gösterdim size. Teşekkür ederim Engin hocama da.
Rica ederim.
<laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.